Şimdi merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde şu şekilde gördüğümüz parçayı çizmeye çalışacağız. Şöyle bakacak olursak parçamıza, burada bir kama, zaten bu parçamızın bir kama boşluğu var şurada. Şurada bir cıvata somun sıkmak için cıvatalı bir alan var. Şunun altında da X görünüşünde de şöyle bir kanal var. Yarıçapını vermiş, yüksekliğini vermiş, köşe çaplarını vermiş. Buradan bir yarıçap vermiş. Şimdi bunu beraberce yapmaya çalışacağız. Şimdi şekle şöyle baktığımızda şuradan şuraya altmış beş vermiş, buradan buraya kırk. Demek ki ben önce buraya bir altmış beş ve kırk iki tane çizgi çizersem o çizdiğim çizgilerle de çalışabilirim. Şimdi AutoCAD'imi açıyorum. Yeni bir dosya. F sekizimi aktif ettim. Şuradan üç boyutluya geçiyorum arkadaşlar. Workspace'i açıp bunu biliyoruz zaten. üç D modeling'e ve şuradan da şu menu barı açabiliriz. Şimdi bir tane daire line seçeceğim. Şöyle şuradan bir altmış beş çizeceğim. Bir tane de kırk çizeceğim. altmış beş ve kırk iki tane çizdim arkadaşlar. Şöyle şeklimize geldiğimizde orada kırk beş çapında, burada da kırk ve altmış çapında dairelerimiz var. Şöyle tıklıyorum dairemi. yirmi iki nokta beş diyorum. Şurada bir tane on beş var. Bir tane de otuz var burada. otuz var burada. Evet. Sonrasında şeklimize baktığımızda şu kenar çizgilerinden buluştuğunu, onun toplam kalınlığının da bak kırk beş olduğunu vermiş bana. Offset'imi yirmi iki nokta beş yapıyorum. Bunu bir bu tarafa bir bu tarafa offsetliyorum. Ve tabi haliyle bu çizgilerle işim bitti. Line ile bakın bununla bunun üzerinde bir nokta çakıştıracağım. Şeklimize baktığımızda orta boşluktaki kalınlığımızın altı olduğunu görüyorum. Bu sildiğim çizgiyi boşuna silmişim. Offset'imi üç yapacağım. Şurayı ve burayı üç yapıp şunu tamamlayacağım. Şimdi trim ile fazlalıkları temizleyebilirim. Aynı şekilde Burayı da line ile buluşturacağım. Bunu temizlemediğim neresi kalmış? Şurası kalmış. Burayı E X ile uzatacağım. Trim ile bunun içini temizleyeceğim. Dış şeklim bitmiş oldu. Bunu böyle seçiyorum. Join diyorum ve jandarmanın J'si ile birleştirmiş oluyorum. Shift'e basarak, orta tekere basarak üç boyutlu hale getiriyorum. Bunun toplam yüksekliği kaçmış? Şurada baktığım zaman otuz olduğunu görüyorum. Extrude diyorum. Objemi seçiyorum. Yukarıya doğru otuz, Enter diyorum. Sahnemde bunları daha iyi görmek için şöyle bir, bir Shaded'a geçtim. Windows Shift ve orta tekere basarak bunu kaldırdım. Şimdi şeklimize devam edelim. Şurada bir tane on çapında kenardan on, aşağıdan on beş, yani tam ortasında bir delik var. Havşası da on beşe onmuş. Şöyle ekranımı ben ikiye böleceğim arkadaşlar. Şuradan Custom'ın yazındaki Custom'ın yanındaki arkadaşlar Viewport Control, Control, yani oradan eksi bir tuş var. Oradan Viewport Configuration'dan To Vertical'ı seçip şurayı iki D Wireframe ve front görünüş yaptığım zaman, ha burada bakın ben yanlış da çizdiğim şey buymuş. Front görünüş yaptığımda burayı görebiliyorum. Bakın şimdi şuraya bir tane line çizeceğim şu düzlemine on milim ötede. Şimdi bu enter diyorum. Line dedim. Şöyle şuraya tıkladım. Öteye on milim öteye bir çizgi çizdim. Zaten bakın buraya geldi. Buraya da geliyorum. Circle ile beş yarıçapında bir daire çiziyorum. Ve bu circle'ını siliyorum. Bakın şimdi bunu buradan içini direkt boşaltacağım. Bakın burada press pull var. Press pull'a geldim. Tıkladım. Bakın içini boşalttı. Şimdi şuraya geleceğim bir tane. on beşe on bir havşa açacağım. Bakın line'ımı seçtim yine. Şuradan şuraya bir line çizdim. Bakın bunu niye çizdim? Oraya çizsin diye bakın. Tıklıyorum. Bakın buraya. Şuraya yedi nokta beş çizdi gördüğünüz gibi. Şimdi şunu silebilirim. Şimdi burada bakalım press pull çalışacak mı? Evet, çalıştı. on dediğim zaman bakın açtı. Şöyle havşayı da açmış olduk burada. on milim uzunluğunda on beşe on. Orayı bitirmiş olduk. Sıra geldi gövde ve alt kısma. Gövdenin olduğu yerde ne var? Bakın şurada otuz beş çapında toplam seksenmiş, elli yüksekliğinde bir tane dairem var. Önce onu çizeyim. Şuraya circle'ımı seçtim. Şunun tam merkezine geldim.
on yedi nokta beş dedim. Sonra bunu seçtim. Extrude dedim ve elli yüksekliğine yaptım. Bunun ortasına bir delik açacağız. Şöyle üst görünüşe gelebilirim burada. Şuradan da çalışabilirim. Line'ımı seçiyorum. Şunun tam merkezini buldum ve uzattım çizgimi. Şöyle de buraya uzattım. Hiçbir önemi yok çizgimin uzunluğunun. Kanal kaç? on altı milim, aşağıda yirmi milim. İçinde de bir tane delik var. on milim çapında bir delik var burada. on altı olduğuna göre offset'imi sekiz yapıyorum arkadaşlar. Bakın bunu sekiz sola, sekiz sağa yaptım ve bunu sildim. Ve uçlarını line ile buluşturmak. Ne kadar uzun olduğunun bir önemi yok. Bak. Sonra geldim buraya arkadaşlar. Bunları seçtim. Ve klavyeden J Enter dedim. Şöyle gördüğünüz gibi işlem bitti. Extrude dedim. Seçtim. Aşağıya doğru yirmi Enter dedim. Şimdi subtraction komutuyla bundan Enter bunu çıkarıyorum. Şimdi onun ortasına da bir tane delik çizeceğiz. Line ile şunun tam ortası bakın zaten yakalıyor. Tıkladım. Bakın şöyle şuraya beş yarıçapında bir daha olsun. Yanlış çizdim. Düzeltelim. Şuradan Quick Properties'i açtım. Yarıçapını beş yaptım. Düzelecektir. otuz deleceğim bunu. Boydan boya delik olduğunu boydan boya belirtmemiş. Şunun boyu kadar muhtemelen bu. Ve boyu otuz. elli eksi yirmi otuz. Şöyle bakın. Şöyle geldim. Press pull dedim. Şöyle aşağıya otuz enter dedim. Ve otuz milim deldim. Yani bunun boyu kadar. Aşağıya kadar gitmedi. Aşağıya kadar delse miydik? Bu buna buna bu üstten vida geliyor olabilir. Şimdi şurada ne var? yedi milim kısa. Demek ki otuz eksi yedi, elli eksi yedi, kırk üçmüş bunun boyu. Burası da yirmi, kalınlığı da beşmiş. Şimdi bakın line'ımı seçiyorum. Şunun kuadrantından buraya yirmi bir çizgi çizdim ama neden çizmedi? Çünkü yakaladığı bir şey var. Şimdi bakın üst görünüşe geldim. Buraya aynı zamanda bir tane de bu merkeze bir tane de on yedi nokta beş bir daire çizdim. Neden yaptım bunu? Çünkü bakın şunu offsetleyeceğim. Offset iki nokta beş diyeceğim. Bakın bunu buraya aldım. Bunu sileyim. Bakın kısa kaldı. E, X dediğim zaman orada bir line olduğu için bakın onu tamamlamış oldu arkadaşlar. Şimdi bunu silebilirim. Bununla bakın bir işim kalmadı. Şimdi line'ımı seçiyorum. Bakın bunun temas ettiği yerden yukarıya elli eksi yedi kırk üç dedim. Ve burayla geldim buluşturdum.
Şimdi bunu gelip seçip böyle join diyorum. Tekrar seçip buraya gelip extrude diyorum ve beş. Şimdi bakın buradaki nasıl duruyor? Bakın burası istediğimiz gibi durmuyor değil mi? Şimdi yapmamız gereken şey çok basit. Union diyoruz. Bir bunu bir de bunu seçip enter deyince bakın şeklini alıyor. Şuradan da zaten anlaşılıyor. Lüzumsuz yeri kesip atıyor. Şimdi sıra geldi bunun alt kısmına. Şöyle alta baktığımızda ne varmış burada? Şöyle yukarıya gelelim biraz. Şu merkezden bir tane on beş yarıçapında, bu merkezden de yirmi yedi buçuk yarıçapında iki tane dairem varmış. O zaman bakın dairemi seçiyorum. Şu merkezi buluyorum. Buraya bir on beş yarıçapında bir daire çiziyorum. Aynı şekilde burayı da buluyorum. Buraya da yirmi yedi nokta beş bir daire çiziyorum. Sonra arkadaşlar yapmam gereken şey aslında çok basit. Şöyle çevireyim şunu. Line'ımı seçiyorum. Bakın buradan şunun şöyle yapalım hatta. Şu iki tane daireyi bakın şuradaki daire ile bu daireyi seçip sağ mouse isolate'ten izole obje diyelim. Şimdi bakın <clears throat> line ile bununla buradan buraya bir çizgi, buradan da buraya bir çizgi çektim. Sonra radius üç veriyordu galiba orada. Bakın radius'u üç vermiş orada. Derinliği de yirmi iki buçuk. Bakın şimdi radius diyorum. Şurada radius'u nerede aramam lazım? Burada değil değil mi? Burada. Fillet dedim. Radius dedim. üç dedim. Bununla bunu üç yaptım ve enter deyip bununla da bunu üç yaptım. Ve trim ile bunun dışını, bunun da içini temizledim. Ve geldim bunu join ile birleştirdim. Bakın bitişik oldu artık. Şöyle bakacak olursak altta kalacak bu. Şimdi hatta bunu şöyle yapabiliriz. Şöyle gelelim. yirmi iki buçuk deleceğiz bunu. Gördüğünüz gibi. Açıyorum şeklimi. End obje diyorum. Bakın press pull diyorum. Şuraya doğru yirmi iki nokta beş dediğim zaman bakın şeklimi de açmış bulunuyorum. Şöyle havşamı, deliklerimi, üst parçamı şimdi hepsini birleştirebilirim. Union diyorum. İkisini seçiyorum. Enter diyorum. Tek parça olmuş oluyor. Şeklimize baktığımızda bakın aynısını birebir yapmış olduk. Bu, bu dersimizde de bir mekanik parça üç boyutlu tasarımını tamamlamış olduk arkadaşlar.